Köfte Lord'unuz online. Başlıktan da gördüğünüz gibi keyifliyim bugün. Buradaki takipçi sayısı 50 bine ulaştı. Çok teşekkürler beni takip ettiğiniz için. Bir yandan da önemli tabi bu kanal. Kiramı faturalarımı bu kanal sayesinde ödüyorum. Öyle amşan bir gelir bırakmasa da hoş bir ek gelir bırakıyor. Siz bir de buna başlamadan önceki halimi düşünün. Animasyon kanalındaki. Aşağı yukarı bir buçuk sene oldu bu kanalı açalı. 320 tam da bir buçuk değil tabii ki. Yanlış hatırlamıyorsam 2020'nin baharında açmıştım bu kanalı. Baharın sonlarına doğru. O zaman bu yana ekonomik olarak bayağı bir rahatlattı. Bunun yanında bir de şöyle bir etkisi oldu. Bütün işlerimi evde yapan bir insanım. Öyle ofiste çalışmaya benzemiyor evde çalışmak. Canın sıkılıyor. Konuşacak insanlar arıyorsun. O zamanlar ayda 3-4 bin dakika telefon görüşmesi yapardım. Şimdi ise bir konu hakkında konuşmak istediğimde veya yalnızlık çektiğimde mikrofonun başına geçiyorum. Çünkü biraz da alıştım. Mikrofona bakarken orada birilerini görmeye başlıyorsunuz bu işte. O da gitgide rahatlatıyor. Yalnızlığınızı gidermekte çok faydası oluyor. Bana artısı da eksisi de çok oldu. Bunlara biraz değinmek istiyorum aslında. Artısı şu oldu. Zaten başlardaki podcastlerde de bilirsiniz. Anlatıcı her konuda haklı değildir tarzı bir yazı ekliyordum. Çünkü benim amacım burada bak ben şöyle kesin konuşurum. Bak ben şöyle en iyisini bilirim tarzında bir konuşmak değil. Ben bu konuda şöyle düşünüyorum ki podcastlerin sonlarına da şunu eklerim her zaman. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Benim fikrimi geliştirin. Oturalım burada düşünsel olarak daha iyi nerelere geçebiliriz. Bazı olayların en temel sebebi ne? Nasıl çözülebilir? Bunlar üzerine düşünmek oldu her zaman. Ve çok da katkı sağladı işin doğrusu. Çünkü bazı haberler, bazı konular tekrar tekrar gündeme düşüyor. Bunların üzerine yaptığımda bile şu oluşuyor bende. Ya önceki konuşmalarımın yanına bir şeyler de eklemeliyim. Birebir öncesi gibi olmasın. O yüzden bunun temel sorunu ne? Bu nasıl böyle olur? İyi kötü sağına soluna farklılıklar eklemeye başlıyordum. Ve o konuda eskiye nazaran çok daha çeşitli düşünebilmeye başlıyordum. Bu iyi bir şey bana kalırsa. Bir bir yandan da kötü tabii ki. Overthinking'e giriyor. Bu da aslında bir yandan çağımızın da lanetidir. Ama bana bakarsanız ben bir yandan hitabetle, bir yandan yazarlıkla uğraşan bir insanım. Bizde olmazsa olmaz bir şey bu. Çünkü temeldeki bütün düşünceleri çoktan ürettiler ve tükettiler. Daha derine inmek gerekiyor. Aynı altın madenleri gibi. Bir yandan şunu gördüm. Bazı konularda eksik bilgilerim olurdu. Veya olaya yanlış bir yerden baktığım olurdu. Bu konuda sizler düzeltirsiniz. Tabii hepiniz değil. <laughs> Bunu söyleyince aşırı boş yapanlar da üzerine alınacak ama hepiniz değil. Bazılarınız çok kıymetli yorumlar yapıyor veya benim düşüncem gibi düşünüp bunun üzerine eklemeler yapabiliyorlar. Bu da çok güzel bir şey. Zaten en başından beri benim burada oluşturmak istediğim şey tartışma platformu oluşturmak. O yüzdendir de neredeyse bütün yorumları okuyorum. Bu kanala gelen yorumların %95'ini net okuyorumdur. Bazen eski podcastları bir dinleyesim geliyor o zamandan bu yana düşüncelerim nasıl gelişmiş diye. Bir yandan da günlük görevi gördüğü için bu. Bazı konular bayağı bir yol aldığımı görüyorum. Çünkü o zaman şu düşünceyle başlıyorum. Bir konu açıyorum mesela ve o konuda 20 puanlık bir bilgiye sahibim. Oturur konuşabilirim. Ama ben bu konuda kendimi geliştirmek de istiyorum. Hedefim 50 puan, 60 puan. Üzerine yapa yapa her defasında üzerine 4 puan, 5 puan ekleye ekleye o konudaki düşüncelerimi geliştirebiliyorum. Bu şey bana çok şey kat. Tabii ki insanın gelişimi durmaz. Sürekli de gelişeceğim gelişeceğim diye de olmaz. O yüzden ara ara farklı farklı şeyler de yapmaya çalışıyorum. Bir diğer diğer yandan sevdiğim şey de şu. Animasyonla hedeflediğin kitleye ulaşmak çok zor oluyor. Piyasadaki diğer animatörlerle konuşuyorum. Onlar için çok büyük dert olmuyor. Sıfırdan buna başlamışlar zaten. Bende ise bu kültürel şok karikatürden geçtiğim için ve karikatürdeki seyircimin iyi bir kısmının çok kalifiye insanlar olmasından kaynaklıydı. Animasyondaki çıldırmalarımın sebebi de bu oluyor zaten. Profesörden 10 yaşında çocuğa düşünce kafa atıyor böyle. Çeşit çeşit şeyler denesem de ki aslında baya bir toparladı o kanalda zaten zaten. Hedef kitlene kolay kolay ulaşamıyordun Türkiye'deki şartlardan dolayı. Ama podcast sağ olsun podcast'te hedef kitleme çok rahat ulaşabiliyorum. Nedir bu hedef kitle derseniz 15 ile 24 yaş arası aslında. Muhabbet etmesinden en keyif aldığım yaş aralığı bu. Burada ona ulaşabiliyorum. Burada yorumları okuduğumda baya keyif alabiliyorum. Mesela animasyon kanalımda yorumlara girdiğimde çok bir şey çıkmıyor. Saçma saçma yorumlardır genelde. Burada ise öyle değil. Yorumları okuduğumda bana bir şeyler katabiliyorlar. Veya çok güzel şakalar görebiliyorum. Ben öyle çok Kahkahatan bir insan değilimdir Ama bazen öyle bir yorum geliyor ki Boşanıma denk geliyor patlıyorum böyle Yani buraya yaptığım işler animasyonumu da Çok güzel etkiledi aslında Seyircisini toparlayarak Ama kötü yönleri de var Şimdi ben burada genellikle haberler üzerine Düşüncelerimi yorumlarımı söylerim Türkiye'deyiz çok da iyi haberler yok Ben de isterdim İsviçre'deki gibi X ineğinin adı ne olsun diye Haber yapalım ama olmuyor Çok sert haberler oluyor Bu işlere başlamadan önce yine haber takip eden bir insandım ama bu kadar derinlemesine değildi. Haberin başlığını okurdun. Tamam. Alt metinini okurdun. Tamam. O kadar. Şimdi yorumlarını okuyorsun. Ayrı bir araştırmasını yapıyorsun. O olayın dünyada ne kadar olduğunu görüyorsun. Bu yöndeki çalışmalara bakıyorsun. Mağdurların raporlarını inceliyorsun vesaire vesaire böyle strese sokuyor. Ve bazı olaylarda da elinden bir şey de gelmiyor işin doğrusu. Gelememesi seni daha da strese sokuyor. Ayrıyeten konular üzerine konuştuğumuz için bazıları politik oluyor tabii ki. Çok tiksin, insanlar görebiliyorum. Onlar beni fazlasıyla kanser ediyor. Stres yapıyor ya. Bak ben burada tamam çoğunuzla iyi konuşurum. Yorumlarda da gayet güler yüzlü olmaya çalışırım. Kibar olmaya çalışırım. Ama rahat 500-600 kişiye dümdüz kaymışımdır yani. Aslında bu artı yönlerime de girebilir ha. Çok kaliteli küfürler falan da bulmaya başladım. Ama ne yaparsın stres de yapıyor. İlklerde bunun stresinden dişimi falan sıkardım. Şimdi o konuda biraz rahatladım. Kolumu sıkıyorum. Çünkü elimi sıkarsam elime zarar gelirse çizim yeter neyim yalan olabiliyor. Kolumu sıkıyorum. Biraz bir rahatlama sağlıyor. Siniri oraya aktarmaya çalışıyorum. Veya eskiye nazaran aha küfür geliyor dediğim şeyde yoruma engeli basıyorum. Ama yine de yeterli değil. Yani Türkiye gündemi sağ olsun. Bazı insanlar sağ olsun pislik insanlar. Siz burada çoğunu görmüyorsunuz. Dediğim gibi inceleme için bekletilenlere düşüyor öyle leş insanlar var ki ve onlara yapmak istediğim şeyleri burada söylesem sarı dolar, marı dolar değil kanal komple yok olur. Hatta benim hakkımda da yaklaşık bir 20-25 tane suçtan dava açılı. Öyle pislikler ya. Bunlar stres yapıyor işte. O yüzden birkaç saç telim beyazladı. Birkaç saç teli demeyelim 20-30 tane diyelim. Bana canlı saç telleri borçlusunuz bir yandan. İlk aklıma gelen artılar eksiler bunlardı. Bunun yanında aklıma gelmeyen çok şey de var. Ama doğaçlama yapıyoruz sonuçta. Bir yandan çok teşekkürler. Dediğim gibi benim gelişimim konusunda bana çok faydanız oldu. Farkında olarak veya olmayarak. Hayata karşı birçok bakış açısı da kazandım sayenizde. Bazen çok yanlış düşün. Düğümü öğrendim sayenizde. Çok saçmadır ama günlük hayatta eskiye kıyasla çok daha kibar bir insana dönüştüm. Bunun da buradan olduğunu düşünüyorum aslında. Çünkü çok iyi insanlar vardı ve ister istemez seni kibarlığa itiyor. Tam anlamıyla onlar sayesinde diyemem ama onların da payının çok olduğunu söyleyebilirim. Birçok arkadaş geliyor işte podcast yapmak istiyor nasıl yaparım vesaire diyorlar veya bu konulardan para kazanabilir miyim diyorlar. Kazananı var. Çok fazla kazananı da var. Ama genele baktığımızda o kadar da para yok. Haberin olsun 1000 lira civarı para geliyor. Amşan bir şey değil yani. Ama podcast yapmak şu konuda çok işinize yarar. Bir, kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. İkincisi az önce saydığım artı sebepler ve son olarak da benim gibi yorumları okuyan biriyseniz daha az kibirli bir insana dönüşebiliyorsunuz. O kibiriniz törpülenmeye başlıyor. Her insanda vardır. Az veya çok bir kibir. O törpülenebiliyor. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz diyeceğim ama bu sefer şöyle yapalım. Siz beni nereden dinliyorsunuz? Ne yaparken dinliyorsunuz? Aşağı yukarı çoğunuzunkini biliyorum zaten. Yemek yaparken, bilgisayarda oyun oynarken, ders çalışırken, işteyken, çizer arkadaşlar var çizerken. Kolay gelsin yiğitlerim. Nasıl ama meslektaşlarımı ayırdım ama. Yine de merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki podcastte görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Ve tekrardan çok teşekkürler.